İnsanlar gerçekten değişir mi? Yoksa sadece farklı maskeler mi takarlar? Kaç kere birinin değiştiğini sanıp aslında sadece yeni bir maske taktığını fark ettin? Kaç kez affettin? Kaç kez şans verdin? Ve kaç kez sonunda aynı hikayenin tekrarlandığını gördün? Değişim bir illüzyon mu yoksa gerçekten mümkün mü? Yoksa değişim sandığımız şey aslında zamanın getirdiği bir uyum süreci mi? Bugün değişimi konuşacağız sevgili dostlar. İnsanlar gerçekten değişir mi? Yoksa o maskelerin ardından bize yeni oyunlar mı oynarlar? Bunun detaylarını inceleyeceğiz. Ama öncesinde sen kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınla paylaşmayı, fikirlerini de yorumlarda benimle paylaşmayı unutmazsan çok ama çok mutlu olurum. Eğer hazırsan gel bakalım insanlar değişir mi? Adamın birini düşünün. Yıllarca kötü alışkanlıkların pençesine düşmüş birisi olsun bu. Alkol, sigara, uyuşturucu, gece hayatı, kadınlar, kızlar vesaire. Her seferinde de aile artık yaka silkmiş ve onu bu düştüğü bataktan kurtarmaya gayret gösteriyor. Ve adam her seferinde diyor ki bu sefer gerçekten değişeceğim. Ama her seferinde de o değişmek istediği hayatının içerisine geri dönüyor. Dolayısıyla çevresinde kimse ona artık inanmaz hale gelmiş. Vardır böyle örnekler çevrenizde. Aradan zaman geçiyor, sonra bir gece arabasında yalnız başına otururken dikiz aynasında kendi gözlerine kenetleniyor. Ve o an, o dakika gözlerindeki boşluğu fark ediyor. Ve işte o boşluğu fark ettiğinde anlıyor. Aslında etrafının ona değiş, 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 değiş dediği anlardaki değişim onlar için değil, kendisi için olmalı. Ve o an karar veriyor. O an içindeki boşluğu doldurmak için değil, kendini yeniden inşa etmek için adım atıyor. Ve o verdiği kararla birlikte yepyeni bir insan doğuyor bu herkesin şikayet ettiği adamdan. Alkolü bırakıyor, spora başlıyor, kendine yeni bir rutin geliştiriyor, hayatındaki ilişkilerinde güven unsurunu inşa ediyor ve sonrasında yepyeni bir yolculuğa yelken açıyor. Birçok insan değişim sürecini kendisini başkalarına kanıtlamak olarak görüyor. Ama gerçek değişim önce kendin için başlar. Ve bunun için de kendine şu soruyu sormak lazım. Ben gerçekten kim olmak istiyorum? Ve bu sorunun cevabını da korkusuzca bulmak, yani kendi zihninle yüzleşmek gerekiyor. Değişim değişim derken değiştiğin zaman eskiyi silmeyeceksin. Sadece ve sadece yeniyi inşa edeceksin. Yani bugün kendin için atacağın küçücük bir adım yarın senin için bambaşka bir hayatın kapısını aralayacak. Acılar mı değiştirir insanı, farkındalıklar mı gibi bir soru gelebilir aklına. Eğer Her acı çeken değişseydi dünya bambaşka bir yer olurdu çünkü acı çekmeyen insan yok. Ama gerçek şu ki birçok insan aynı acıyı tekrar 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 yaşıyor ve hiçbir şey öğrenmiyor. İnsan eğer başına gelen olaylardan ders almazsa aynı döngüde hamster koşusu gibi sürekli dönüyor, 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 dolaşıyor ve sıkışıp kalıyor. Acı çekmek evet bir uyarı ama o değişimi, dönüşümü yaratmıyor. Değişim ancak farkındalıkla mümkün oluyor. Mesela her ilişkisinde aldatılan bir kadın düşün. Bir dahaki sefer daha dikkatli olacağım. Bundan sonra beni kimsenin aldatmasına izin vermeyeceğim. Allah'ım neden sürekli benim karşıma beni sürekli aldatan insanlar geliyor diye sürekli sorular zincirinin içerisinde buluyor kendini. Ve sonrasında yine aynı tip insanları hayatına alıyor. Aynı tip insanlara aşık olmaya devam ediyor. Sonra bir gün kendisiyle çalışmaya başlıyor. Aslında sorunun başkalarında değil, onun hep aynı döngüde kalmayı seçmesinden kaynaklanıyor bu durum. Şöyle bir geçmişine, bilinçaltının derin sularına iniyor ve orada babasının ilgisizliğini fark ediyor. Ve o ilgisizliğin etkisiyle sevgiyi ve ilgiyi yanlış yerlerde aradığını görüyor. Ve bunu fark ettiği andan itibaren değişime yelken açıyor. Gerçek farkındalık kendini görmekle başlar aslında. Neden sürekli aynı döngüde kalıyorsun? Çünkü kendine dürüst olmaktan kaçıyorsun. Hata yapma şekline, seçtiğin insanlara, verdiğin tepkilere bir bak. Gerçek değişim ancak içgörüyle mümkün. Yani aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemek seni sadece yoracak. O yüzden aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemekten vazgeç. Kısacası kendine yeni bir yol çizmeye cesaret et. İnsanlar neden değişmek istemez? Çünkü konfor alanı dediğimiz alan insanın en büyük hapishanesi. Çünkü zihin değişimi bir tehdit olarak algılıyor. Çünkü bir bilinmezlik. Neyle karşılaşacak? Nasıl olaylara karşı mücadele etmek zorunda kalacak? Aslında karşılaşacağı tek şey değişimde kendisi. O yüzden zihin bunu bir tehdit olarak algılıyor. Dolayısıyla seni hep eski düzenine doğru çekmeye çalışıyor. Bilinçaltı dediğimiz şey. Yine aynı şeyler olacak. Bak daha öncesinde de yaşadın. Boş ver. Üzüleceksin, kırılacaksın deyip sana geçmişindeki olumsuz deneyimleri hatırlatıp seni geriye çekmeye çalışıyor. Sen de ona diyorsun ki eyvallah tamam senin dediğin olsun. İşte o noktada verdiğin karar, yani gerçekten değişime, yani yeni bir seni inşa etmeye olan direncin ve inadın Sendeki o değişim tutkusunu maksimum seviyeye çıkartacak o ve bilinçaltının seni durdurmaya çalıştığı tüm sözcükleri, tüm deneyimleri etkisiz kılıp senin ona vereceğin yeni komutları bekliyor hale geleceksin. Değişmek istiyorsun, alışkanlıklarından da kopuyor, kopamıyorsun diyelim ki. Korkuların hop seni alıyor, zincirliyor ve dolayısıyla değişim sadece hayal gibi kalıyor zihninde. Burada hemen o kurbağa örneği gelsin aklına. Bir kurbağayı sen bir kaynar kazanın içine attığın zaman o sıcak suyun içine girdiği an hemen zıplar. Neden? Çünkü canı yanar. Kendini kurtarması lazım. Ama aynı kurbağayı soğuk su dolu bir kazanın içerisine koyup kazanı yavaş yavaş ısıttığında o ısının değişimin etkisinin farkına varmaz ve orada yavaş yavaş ölür kurbağa. Yani alışarak ölmek deriz biz buna. İşte senin konfor alanın da seni böyle bir duruma alıştırıyor aslında. Rahatsız olduğun hayatına devam mı edeceksin yoksa gerçekten değişmeye cesaretin var mı? Bence bu sorunun cevabı çok önemli. Kesinlikle ve kesinlikle konfor alanından çıkmak zorundasın arkadaşım. Küçük adımlarla başla. Mesela bir korkun var. O korkunun üzerine git. Bir alışkanlığını kır. Yeni bir şeyler dene. Her gün gittiğin yolu değiştir, başka bir yoldan git. Rutinlerini değiştirmeye başla. Çünkü o küçük değişimler sende çok büyük farklar yaratacak. Korkularının üzerine gitmezsen değişimin sadece hayal olarak kalacak zihninde. Ve gerçekten değişmek istiyorsan kesinlikle yapman gereken şey kendini görmeye başla. İçindeki korkularla yüzleşmeden, eksiklerini kabul etmeden değişemez. Gerçek değişim için kendinle yüzleşmen lazım. Bir kağıt al eline, değiştirmek istediğin her ne varsa kendinle ilgili hepsini yaz. Sonra da bu değişimi gerçekleştirmek için atman gereken adımı bu değiştirmek istediğin özelliğin yanına yaz. Başlamadan hiçbir şey değişmez. Bahaneleri bırak ve harekete geç. Sonuç olarak gerçek değişim mümkün mü? Yoksa sadece insanlar zamanla törpülenen karakterleriyle mi yüzleşiyorlar? Kendi hayatına bir bak. Değiştiğini sandığın şeyler gerçekten bir değişim mi? Yoksa zamanın getirdiği kaçınılmaz adaptasyonlar mı? Çünkü değişim eylemle başlar, kararlılıkla devam eder ve farkındalıkla kalıcı hale gelir. Şimdi mi değişeceksin? Asla değişmeyecek misin? Buradaki karar sende. Kısacası şunu düşünüyorum ki değişmek istiyorsan arkadaş, konfor alanından çıkacaksın, kendinle yüzleşeceksin, korkularından arınacaksın, farkındalıklarını çoğaltacaksın ve sen gerçekten gelecekte nasıl bir sen olarak hayatına devam etmek istiyorsan kendi yeni senini inşa etmeyi Öğreneceksin. Mutlu olmak, huzurlu ve keyifli, hayattan keyif alan bir birey olarak yaşamak istiyorsan bunu yapmaya mecbursun. Tek başına ben bunu başaramıyorum diyorsan gel yeni bir sen eğitimlerimize de katıl. Hep birlikte bu muhteşem değişimi seninle birlikte başaralım. Tamam mı? Ben gidiyorum şimdilik. Bugünlük benden bu kadar. Yine yepyeni bir videoda seninle buluşuyor olacağım. Beni izlemeye, takip etmeye devam et. Abone değilsen eğer kanalıma abone olursan beni çok mutlu edersin. Sosyal medya hesaplarım buralarda ve tabii ki bu video, videoyu beğenip paylaşıp e, yorumlarını da benimle paylaşmayı ihmal etmezsen beni çok ama çok mutlu edersin. Yine yeniden görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Bay bay.